Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Bugün beklediğimiz tütünümüz geldi. Kashmir Cherry deneyeceğiz. Bunun yalnız önceden hani paketi açıp direkt içemiyorsunuz. Önceden bir hazırlanışı var. Onu internette araştırdım, baktım, bilenlere de sordum. Ona göre bir hazırlanışını önden yapacağız. Bu arada şu şekilde kapalı bir pakette geliyor. Şunu açalım. Bunun şimdi odaya alışması gerekiyormuş. Öyle bir durumu var. Neme alışması gerekiyor. Şu şekilde de açalım. Şöyle de bir kağıdı var. Orijinal vesaire. Şöyle. Evet, yani alışık olduğumuz tütünler gibi değil. Bu biraz daha yani nasıl diyeyim size, bayağı bir inceltilmiş. Hani şu an isot gibi duruyor hatta. Şu şekilde yakından göstereyim. Hani böyle iri yaprakları falan içinde çerçöp olan bir tütün değil. O yüzden biraz tuhaf gelebilir. Bunun zaten lüleye dolduruluşu da biraz daha farklı. Şöyle ben açayım bunu. Evet, şu şekilde. Şöyle görebilirsiniz parçaları. Kokusu bayağı <laughs> ağır bir koku geliyor. Değişik, deneyeceğiz bakalım. Şimdi bunu şöyle bir şey var. Dediğim gibi hani neme alıştırmak için boş bir kap alıyorsunuz. Bunu önce kabın içine seriyorsunuz tüm tütünü. Bu 4 saat boyunca ağzı açık bir şekilde odada bekliyor. Oda sıcaklığına. Kesinlikle buzdolabı, balkon vesaire gibi yerlere koymuyorsunuz. Oda sıcaklığına 4 saat kadar bekleyecek. 4 saatten sonra kapağını kapatıp 20 saat bekleteceğiz. Daha sonra içmeye başlayacağız bunu. O şekilde çok daha iyi oluyormuş. Öyle okuduk. Biz de öyle yapacağız. Şimdi şunu bir boşaltalım kabına.
Tamam. Şöyle okey. Şöyle ben açıyorum seni.
Aslında çok fazla üst üste bindirmeyin diye yazmışlar. Ama o kadar büyük bir kap bulamadım ağzını kapatabileceğim. Bende bu vardı. Artık bu kadarıyla idare edeceğim. Siz eğer daha geniş bir kap bulursanız kapaklı daha iyi olur. Yani üst üste çok bindirmeyin diyorlar. Tamamen sermemiz açısından. Şöyle. Diğerlerine göre bayağı farklı ve ağır bir kokusu var. Tütün olarak da çok farklı. Yaprakları.
Ağır mı koktu? <laughs> Evet. Şuna daha fazla yayamayacağım çünkü benim alanım bu kadar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde hazır. Ben bunu şimdi 4 saat bekleteceğim. 4 saatten sonra ağzını kapatıp bir 20 saat bekleteceğim. Yani yarına kalacak bunun tadım testi. Şimdilik burada bitirelim. 4 saat boyunca odanın içinde bekleyecek bu. Evet, 4 saat geçti arkadaşlar. Şu şekilde duruyor. Şimdi kapağını kapatacağız. Bu şekilde de bir 20 saat bekleyecek. Daha sonra içmeye başlayacağız. Şöyle hava almayacak şekilde kapatıyorum. Tamamdır. Bu şekilde 20 saat bekleyecek. Daha sonra deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, dinlendirme işlemimiz bitti. Günler geçti, saatler geçti. En sonunda artık süresi doldu. Şöyle ben bir kapağını açayım. Toplamda dediğim gibi 4 saat kapağı açık bir şekilde oda içinde bekledi. Daha sonra kapağını kapattık, 20 saat bekledi. Ve içime hazır hale geldi diye düşünüyoruz en azından. Şöyle kokladığımızda bayağı keskin bir koku yine geliyor. Epey ağır bir koku alıyorum şu an. Şöyle şunu bir karıştıracağım hızlıca. Evet, biraz da karıştırdım ben tütünümü. Yani koku olarak şu an inanılmaz ağır bir koku alıyorum. İçimini de göreceğiz. Şöyle ben porselen lüle kullanacağım arkadaşlar. Bunu da bu arada bunda baktım, bayağı bir araştırdım. Öyle hani serpme gibi falan filan bir durum yok. Bunu basarak dolduruyoruz. O yüzden ben de o şekilde dolduracağım. Şu şekilde hazır arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Şimdi buna ben folyo çekeceğim. Şöyle elimi temizleyeyim.
Çift folyo çekiyorum bu arada arkadaşlar. Evet, folyom da hazır. Buna şimdi delik açacağız, delik açacağız. Ama delik için iğnemiz yok, iğne alalım. Bunu da şimdi kenarlardan deleceğiz ama çok fazla delik açmayacağız. Biraz daha iri delikler açıp daha az sayıda delik yapacağız bunda. Şöyle önce ben bir iğneyle açıyorum bunları. Folyo işlemi de tamam. Ben bunun üzerine elek de koyacağım arkadaşlar. Daha sonra üzerine kömürlerimi koyacağım. Ben şimdi kömürlerimi alıp geleyim. Hemen değerlendirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ben közlerimi aldım. Bu arada iki tane köz yetiyor bunun için. İkiye bölüyorum. 4 parça olmuş oluyor. Ufak ufak kenarlara koyuyoruz. Şu şekilde yeterli geliyor. Ben daha açmadım da bunu sizinle yaşamak istedim. Şöyle bir nefes alayım. Bakalım nasılmış. İlk nefeste gelen duman efsane. Ah. Arkadaşlar kesinlikle efsane. Kesinlikle efsane. Ve hani bahsi geçtiği kadar da böyle bayıltan bir ağırlığı yok. Tabii ki diğer tütünlere göre çok ağır. Hani ben çok fazla şey bekliyordum, yani daha doğrusu çok daha kötü bekliyordum onu. Çok zor içileceğini tahmin ediyordum ama öyle değilmiş. Diğer denediğimiz aromalar gibi böyle çok fazla güçlü çekemiyorsunuz. Hani böyle ağır yani tütün, o yönden tabii ki bir şey diyemeyiz ama bahsedildiği kadar da böyle çok fazla içilmeyecek kadar ağır değil. Bu arada bu Kashmir Cherry aroması. Diğerlerini bilmiyorum. Yani bu şu an içilebilecek bir tütün. Ben şöyle bir nefes daha alayım.
Evet, çekimi yani zor. Ağır geliyor ama tadı gerçekten çok güzel. Ve gerçekten kaliteli bir tütün. Bunu görmüş olduk. Yani alabilirseniz arkadaşlar deneyin derim Kashmir Cherry aromasını. Diğerleri belki çok daha ağır olabilir ama bu şu an içilebilecek bir kıvamda. Benim çok hoşuma gitti. Ben şöyle bir nefes daha alayım. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi ama hani şu baharatlı tatları sevenler alsın. Sevmeyenler varsa kesinlikle uzak dursun. Çünkü onu da çok fazla hissediyorsunuz yani. Çöpe gidebilir yani, çöpe gidebilir. Paranıza yazık olabilir. İçemezsiniz. Ama dediğim gibi kesinlikle içilebilecek, denenecek bir tütün. Benim çok hoşuma gitti. Ağırlık kısmını herkes soruyor. Ağır yani, bizim içtiğimiz diğer işte Arceline, Star Wars gibi falan bir aroma beklemeyin kesinlikle. Ağır bir tütün ama okkalı bir tütün yani gerçekten oturaklı bir tütün. Çok hoşuma gitti benim. 10 üzerinden 9,5 kesinlikle. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bunu da denemiş olduk. Bayağı merak ediyorduk. Benim görüşüm güzel. Yani içilir. Ben içeceğim şimdi, devam edeceğim buna. Siz de deneyebilirsiniz. Bulabilirseniz tadımlık falan bir yerden de alabilirsiniz. Bir denemiş olursunuz, öyle alın. Yine tekrarlıyorum. Ağır bir tütün. Herkesin içebileceği bir tütün değil. Ama güzel. Yani aroması gerçekten güzel. İçimi biraz zor ama tad olarak gerçekten buram buram yani tadını alabiliyorsunuz. Ve güzel yani <laughs> özetle güzel bir tütün. Ben şöyle son bir nefes alayım. Evet. Sormak istediklerinizi ve önerilerinizi yine yorum kısmına yazın arkadaşlar. Şu ara biraz yoğun olduğu için çok fazla seri bir video atamıyorum. Ama atacağım, elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Yeni tütünler geldikçe onları da deneyeceğim. Sayfayı beğenmeyi ve işte videoyu beğenmeyi daha doğrusu ve sayfaya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum.